Kendini iyi hissetmese de bir şekilde kahvaltısını bitirdikten sonra Boğazı seyretmek için yalının penceresinin kenarına oturduğunda Beykoz istikametinden Boğazı yara yara gelen bir çatana çekti dikkatini. Ve bu çatana yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı ve ardından kısa bir manevrayla yalılarının rıhtımına yanaştı. Biraz daha cama yaklaşıp dikkatle dışarıya baktı. Çatanadan önce çarşaflı bir hanım, arkasından da birer büyük denk taşıyan iki uşak indi. Gelen Servet Hanım'dı. Ahmet Mithat Efendi'nin büyük eşi. İyi de bu büyük denkler neyin nesi diye düşünerek Servet Hanım'ı karşılamak için hızlıca aşağıya indi. Aman hanımefendim, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Küçük hanım, buyurunuz bunlar sizin. Ahmet Mithat Efendi'nin hediyeleri. Teşekkür ederim. Bunlar nedir efendim? Kitap efendim. Kendisinden bir kitabını istememiş miydiniz? Bizim efendi eserlerini gönderdi. Tam 160 cilt kitap ve risaleden oluşan iki denk. Ahmet Mithat Efendi bu. Kitabınızı rica edebilir miyim diyen bir ahbabına, bir dostuna ancak onun gibi biri böyle iki denkle mukabele edebilirdi. Fıkra gibi bir olaydı ama gerçekti. Ve Ahmet Mithat Efendi eşi Servet Hanım'la gönderdiği şu not vasıtasıyla nazik bir şekilde izah etmişti bu hareketini. Size göndermek hususunda eserlerim arasında onlara karşı bir taraf olamadığım için herhangi bir seçim yapamadım. Hepsini olduğu gibi takdim ediyorum. Okumak hususunda seçimi lütfen siz yapınız.
Bir kitabını istediği Ahmet Mithat Efendi, ertesi gün ona bir kütüphane hediye etmişti. Bu olay o zamana kadar bilinen en büyük kitap hediyesiydi. Ahmet Mithat Efendi'nin kendisinden bir kitap istemesine rağmen ona bir kütüphane hediye ettiği o kadın kimdi? Türk Edebiyatı'nın ilk kadın şairi ve ilk günlük yazarı olan Nigar Hanım tabii ki de. Kendi kimliğini babasının üzerinden tanımlayan Nigar Hanım, döneminin diğer kadın yazarlarının aksine eserlerine imzasını Nigar binti Osman, Osman kızı Nigar olarak atar. Bahsi geçen Nigar, Macar Osman Paşa'nın kızı Nigar'dır. Ya da bir başka ifadeyle Sandor Farkas'ın kızı Nigar. Yıl 1848. Avrupa'yı ihtilal ateşi sarmış. Bir kıvılcımla Macar yurtseverleri de Habsburg hanedanına karşı ayaklanır. Ancak bu hareket 1849 yılında Rusya'nın da yardımıyla kanlı bir şekilde bastırılır. Ve idam cezasına çarptırılan pek çok isyancı için yurt dışına kaçış macerası başlar. Ve 1849 yılının Ağustos ayından itibaren mülteciler gruplar halinde Osmanlı sınırını geçer. Osmanlı Devleti Avusturya ve Rusya'nın baskılarına rağmen gerek insani gerekse politik sebeplerden dolayı mültecileri iade etmez. Ve bu olay Osmanlı siyasi tarihinde mülteci meselesi olarak yer alır. O tarihlerde sınırı geçen mültecilerin içinde değerli bir Macar subayı olan Sandor Farkas da vardı. Daha sonra İslamiyet'i kabul edip Osman adını alan bu subay, Kırım Savaşı'nda binbaşı olarak görev alacak ve ileride Enver Paşa tarafından pek şanlı bir asker olarak nitelendirilecekti. Osman Paşa başarılı bir asker olmasının yanı sıra engin bir kültüre ve sanatkar bir mizaca sahipti. Örneğin piyano ve gitar çalıyor, valsler ve marşlar besteliyordu. Aynı zamanda ressamdı ve dört dil biliyordu. Her şeyin ötesinde Osman Paşa çok iyi bir babaydı ve kızı Nigar'a karşı oldukça hassastı.
Kızının Türk Edebiyatı'nın ilk kadın şairi olmasının, ona sağladığı sosyal ortamın o döneme göre oldukça serbest ve batılı sayılabilecek bir yaşantıyı sunması ve kızına her koşulda destek olup güvenmesinin şüphesiz büyük bir payı vardı. NİGÂR HANIM ruhundaki batı etkisini babasından alırken aynı derecede güçlü doğu etkisini de annesinden almıştır. Annesi Emine Rifati Hanım o dönemin sadrazamlarından Keçecizade Fuat Paşa'nın mühürdarının kızıdır. O yıllardaki mülteci krizini çözen kişinin Keçecizade Fuat Paşa olduğu düşünülürse Osman Paşa ve Emine Rifati Hanım'ın nasıl tanıştıkları konusunda tahmin yürütmek pek de zor olmasa gerek. Emine Rifati Hanım, geleneksel Osmanlı değerlerini taşıyan, vatanına gönülden bağlı, kibar ve oldukça ince ruhlu bir eş olmasıyla Osman Paşa'nın Osmanlılaşma sürecini hızlandırmıştır belki diye tahmin yürütebiliriz. Ancak ezberinde bulunan çok sayıda beyti her fırsatta yüksek sesle tekrarlayarak Nigar'ın şair olmasında yadsınamayacak bir payı olduğu da esaslı bir gerçektir. NİGÂR Hanım'ın o zamanki toplumsal yapının kadınlara biçtiği rolün dışına çıkan bir kadın olarak kendini gerçekleştirmiş olmasını, anne ve baba desteğinden gelen bu gücün yanında sadakat ve sevgiyle yoğrulup sanatla dolu bir aile ortamında büyümüş olmasına borçludur diye düşünüyorum. Nazan Bekiroğlu'nun deyişiyle güftesi garplı, bestesi şarklı olan NİGÂR HANIM, Macar Osman Paşa ile Emine Rifati Hanım'ın kızı olarak 1862 yılının Ağustos ayının ikinci yarısıyla Eylül ayının ilk yarısı arasında bir günde gözlerini dünyaya açtı. 4 sene sonra da kardeşi Ali Osman dünyaya geldi. 5 yaşındayken Nigar, Beyoğlu Taksim yakınlarındaki bir mahalle mektebine başladı. Ancak çok da fazla bir şey öğrenemedi. En mutlu olduğu zamanlar cuma ve pazar günleri saat 9'dan sonra yeni kıyafetlerini giyerek İbrahim adındaki uşakla birlikte gezmeye çıktığı ve genellikle de çok sevdiği Taksim'e gittiği zamanlar oldu.
Birkaç yıl sonra ailesi Taksim'den Cihangir'e taşındı ve babası 7 yaşına gelmiş olan Nigar'ı Kadıköy'deki Madame Garos'un mektebine yatılı olarak gönderdi. Nigar burada Fransızcanın yanı sıra Rumca, Ermenice ve İtalyanca öğrendi. 3 yıl süren mektep günlerinde babası her cuma günü kızını ziyaret etti. Yatılı mektebin son yılındaki Ramazan Bayramı arefesinde Nigar Kadıköy'den eve dönerken vapur iskelesinde devrin en ileri gelen zenginlerinden ve tanınmış isimlerinden Hacı Salih Bey'in oğlu olan 14 yaşındaki Mehmet İhsan Salih'in dikkatini çekti. Hacı Salih Bey hemen kızı Besime Hanım'ı görücü olarak gönderse de Osman Paşa Nigar'ın eğitiminin devam ettiğini söyleyerek bu teklifi geri çevirdi. Bu olaydan yaklaşık bir sene sonra Nigar 11 yaşındayken örtünme çağı yaklaştığı için babası onu mektepten alıp eğitiminin evde özel öğretmenlerle devam etmesine karar verdi. Hacı Salih Bey'in ailesinin Nigar ısrarı devam ediyordu ve Osman Paşa bu ailenin saygınlığına güvenip o sırada 13 yaşında olan Nigar'ın evlenmesine istemeyerek de olsa onay verdi. Nigar Hanım'la Mehmet İhsan Salih Bey'in evlilikleri güzel başladı. İhsan Bey iyi eğitimli, kültürlü, yabancı dil bilen bir gençti. Şiir ve müziğe de oldukça yatkındı. Evliliklerinin ilk aylarında Nigar Hanım'la karşılıklı şiirler ve kitaplar okuyorlar, Nigar Hanım'dan kendisine piyano çalmasını istiyordu. Yaklaşık 2 yıl sonra 1877 yılında Nigar Hanım'ın 11 yaşındaki kardeşi Ali, bir cuma günü ablasını ziyarete gelip civarda gezinirken yanında uşak olduğu halde un fabrikasına ait aracın yol açtığı kazada ağır şekilde yaralandı ve maalesef saatler içinde hayatını kaybetti. Bu olay Nigar Hanım'ın hayatı boyunca karşılaşacağı trajik olayların ilkiydi ve kardeşinin ölümü üzerine acıyla söylediği mersiye aynı zamanda onun şairlik hayatının da başlangıcı oldu.
1880 yılında Nigar Hanım'la İhsan Bey'in ilk oğulları Salih Münir, 2 sene sonra da Salih Feridun dünyaya geldi. 4 sene sonra Nigar Hanım 3. çocuğuna 5 aylık hamile iken böbreklerinden ağır şekilde rahatsızlandı. Ama yine de Salih Keramet adında 3. çocuğunu dünyaya getirdi. Bu çocuğa Keramet isminin verilmiş olmasının sebebi, ağır bir şekilde hasta olan Nigar Hanım'ın sağlıklı bir çocuk dünyaya getirebileceğine, getirse bile bu çocuğun yaşayabileceğine kimsenin ihtimal vermemiş olmasıydı. Ama gelin görün ki yaşamaz denen Keramet 102 yaşında vefat edecektir. Nigar Hanım Keramet'i sağlıklı bir şekilde dünyaya getirir. Ancak kendi rahatsızlığı bir ömür boyu devam eder. Ve uzun süre dinlenmesi gerekeceği için de kayınpederinin divan yolundaki konağında annesiyle birlikte kalmaya başlar. Nigar Hanım'ın hastalığı zamanla düzelir gibi olsa da bu defada evliliğinde problemler başlar. Tek erkek evlat olarak büyütülmüş ve bir dediği iki edilmemiş yakışıklı bir genç olan İhsan, hayatın zevkini çıkarmak hevesine kapılır. Çapkınlıkları, eğlence peşinde koşması, şarkı, içki, kumar ve gece hayatına düşkünlüğü şımarıklıklarıyla birleşince evlilik hayatları maalesef trajediye döner. Nigar Hanım, İhsan Bey'in 5 yıldan beri bir kadınla sürdürdüğü gayrimeşru ilişkiyi meşru zemine taşıyıp ikinci kez evlendiğini öğrenince adaya babasının konağına gider. Çocuklar İhsan Bey'in yanında kalırlar. İhsan Bey tutarsız davranışlar sergiler. Sürgün veya idam etseler dahi Nigar Hanım'dan ayrılmayacağını ve Osman Paşa'nın yanında yaşayabileceklerini söylese de bu vaadini belgelemesini istediklerinde ortadan kaybolur. Bir süre sonra tekrar ortaya çıkıp bir iki hafta Nigar Hanım'la birlikte Osman Paşa'nın evinde yaşadıktan sonra yine ortadan kaybolur. Ve maalesef bu çalkantılı hayat uzun süre devam eder.
Ve 24 Ocak 1887 tarihinde NİGÂR HANIM günlük tutmaya başlar. 25 yaşında 3 çocuk annesi, evliliği resmiyette sürse de eşinden ayrı olarak baba evinde yaşayan bir kadındır artık. 14 yaşından beri şiir yazan ve bunları biriktiren NİGÂR HANIM, özel hayatında devam eden çalkantıların ve mutsuzlukların aksine edebiyat hayatında parlak bir başlangıç yapmak üzeredir. 1887 yılının ortalarında ilk kitabı olan Efsus basılarak piyasaya çıkar. Efsus, yurt içinde ve yurt dışında büyük ilgi uyandırır. Sultan II. Abdülhamit'e de takdim edilen bu eser, Macar konsolosu, Fransız sefaretinin baş tercümanı, İran konsolosu nezdinde büyük ilgi görür ve dönemin Maarif Nazırı Münif Paşa, NİGÂR Hanım'la tanışmak ister. Bazı dergiler NİGÂR Hanım'dan yazı talep ederken Efsus hakkında makaleler, yazılar dergilerde boy göstermeye başlar. Efsus artık herkesin konuştuğu bir kitaptır. İhsan Bey'den ayrı yaşamakta olan NİGÂR HANIM çocuklarından da haber alamamaktadır. Ve nihayet 1887 yılında başlayan boşanma davası 1889 yılı biterken sonuçlandığında NİGÂR HANIM, İhsan Bey'le ilk evliliğinin 14 yıl 11 ay 20 gün sürdüğünü günlüğüne gözyaşları içinde not düşer. 18 yaşını doldurmuş olan Münir, annesinin yanında kalmayı seçerken Feridun ve Keramet İhsan Bey'de kalacaktır. Boşanmanın ardından NİGÂR Hanım'ı hem cemiyet hayatının içinde geçecek hareketli günler hem de annesinin hastalığı ve babasının da geçirdiği ağır sarılık yüzünden hasta bakıcılık yapacağı günler beklemektedir. Etrafı hayranlarıyla dolu olan NİGÂR HANIM ne kadar evlilik teklifi almış olsa da evlenmez. Bunun en önemli sebebi ise en büyük oğlu Münir'in annesinin bir başkasıyla evlenme fikrine çok üzülüp ağlaması ve NİGÂR Hanım'ın da bir annenin asıl vazifesinin çocukları için fedakarlık yapmak olduğunu düşünmesiydi.
Hal böyle olunca 1891'de Marquis Carlotti'den, 1893'te de Doktor Karl Nöpleflamacher'den gelen evlilik tekliflerini reddeden Nigar Hanım, çocuklarını daha fazla üzmemek adına boşandıktan yaklaşık 4 yıl sonra 1895'te İhsan Bey'le ikinci kez evlenir. İlk birkaç ay çok güzel başlayan ikinci evlilikleri kısa bir süre sonra İhsan Bey'in yine pusulayı şaşırıp evin yolunu unutmasıyla bir kez daha trajik bir hal alır. Nigar Hanım'ın yine mutsuz olması Osman Paşa ve Emine Rıfati Hanım'ın sağlıklarını olumsuz etkilemeye başlar. İlk önce Osman Paşa felç olur ve ardından 1897 yılında Emine Rıfati Hanım vefat eder. 38 yıllık eşinin vefatının üzüntüsüne daha fazla dayanamayan Osman Paşa, eşinden yaklaşık 10 ay sonra hayata gözlerini yumar. Bir pazar sabahı Osman Paşa eski askeri üniformalarını giyip evinden dışarı çıkar ama bir daha geri dönmez. Maalesef cesedi Kartal sahilinde bulunur. Osman Paşa'nın yeni bir felç mi geçirdiği yoksa intihar mı ettiği bilinmez ama Nigar Hanım günlüğünde bu olayı bir kaza olarak yazar. 10 ay içerisinde hem öksüz hem de yetim kalmanın ruhunda yarattığı geçip gitmek bilmeyen acının şiddeti Nigar Hanım'ın günlüklerinden, yazılarından ve şiirlerinden net bir şekilde anlaşılır. Nigar Hanım'ın tek tesellisi oğullarıydı ve onların iyi eğitim alabilmesi için tüm yolları denedi. Sonunda Maarif Nazırı Münif Paşa'nın desteğiyle oğulları Mektebi Sultaniye'ye, Galatasaray Lisesi'ne kabul edildi. Münir 1898'de, Feridun 1901'de ve Keramet 1903'te bu okuldan mezun oldular. Nigar Hanım'ın ikinci şiir kitabı Niran, 1896 yılında yayımlandı. Bu kitabında şiirlerin yanı sıra tercümeler ve düz yazılar da vardı. Kadınları yazmaya teşvik etmesi sebebiyle Sultan II. Abdülhamit 1898 yılında Nigar Hanım'a ikinci dereceden Şefkat Nişanı Hümayun'u verdi. Nigar Hanım sadece şiir yazmıyordu. Hanımlara mahsus gazetenin de başyazarıydı. Devrin önemli dergilerinde de yazıları çıktı ve yazılarında hep kadının sosyal durumunu sorgulardı.
NİGÂR Hanım'ın sarayla hep yakın ilişkileri oldu. 1876 yılında tahtta sadece birkaç ay padişah olarak oturmuş Sultan V. Murat'ın kızları Hatice Sultan ve Fehime Sultan NİGÂR Hanım'ın yakın dostlarıydı. İkinci Abdülhamit'in oğlu Burhanettin Efendi de yakın dostları arasındaydı. 5. Mehmet Reşat döneminde de NİGÂR Hanım Dolmabahçe Sarayı'nda birkaç defa padişahın huzuruna çıktı, bayramlaşma törenlerinde bulundu. 1899 yılında yayımlanan Aksi Sada isimli şiir kitabında da şiirlerinin yanı sıra tercüme ve düz yazıları vardır. NİGÂR Hanım bu kitabında ayrıca diyalog ve öyküleme tekniklerini kullandı. Yazılarında ve şiirlerinde evlilik, kadın erkek ilişkisi ve çocuk terbiyesi gibi konuları kendi hayatından yola çıkarak ifade etti. İkinci Meşrutiyet'in ardından gelen Osmanlı'nın çöküş yıllarında vatanı için ciddi kaygı duymaya başladı. 1912'den sonra Balkan Savaşı'nın da etkisiyle milli meselelere yöneldi, konferanslar verdi. Koşalım çünkü vatan tehlikede şiiri en bilinen şiirlerinden oldu. 1916 yılında yayımlanan Elvanı Vatan isimli son şiir kitabı vatan şiirlerinden oluştu ve dönemin savaş halini yansıttı. 8 yabancı dil bilmesi ve tek başına yaptığı Avrupa seyahatleri onu yaşadığı dönemin Osmanlı toplumunda kültürel olarak öne çıkarmıştır. NİGÂR Hanım, Türk Edebiyatı'nda Tanzimat dönemi ve Servet-i Fünun dönemi arasında kalan ara dönem şairlerindendir ve pek çok açıdan ilklerin sahibidir. NİGÂR Hanım ilk günlük yazarıdır. Hayatının önemli bir kısmını günlüklere aktarmıştır. Gerçek adını kullanan ilk kadın yazardır. Yüzü açık olarak fotoğrafı gazetede yayımlanan ilk Müslüman kadındır. Yaşadığı dönemde şiirlerine en çok beste yapılan ilk şairdir. 1883 yılının Nisan ayında tamamladığı Tesiri Aşk adındaki üç perdelik oyunla Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kadın tiyatro yazarıdır. NİGÂR Hanım'ın belki de en önemli ilki Osmanlı payitahtı İstanbul'da her salı günü evinde salon sohbetleri düzenleyen ilk kişi olmasıydı.
Bu salon sohbetlerine kimler gelmezdi ki? Dönemin Maarif Nazırı Münif Paşa, Abdülhak Hamit Tarhan, Cenap Şahabettin, Leyla Hanım, Recaizade Mahmut Ekrem, Fuat Köprülü, Kemani Tatyos Efendi ve hatta İstanbul'da kaldığı günlerde Alphonse de Lamartine. NİGÂR Hanım'ın bir diğer ilki de konağındaki salı sohbetlerinden birine katılmış olan Niyaz Fatih Puri adlı Urdulu bir edebiyatçının NİGÂR Hanım'ın güzelliğinden ve eserlerinden ilham alarak 1922'de çıkarmaya başladığı dergisinin adını Nigar koymasıydı. Günlerden bir gün NİGÂR Hanım'ın evindeki salı toplantıları 2. Abdülhamit'in hafiyelerince sultana jurnal edildiğinde padişahın cevabı "O Türk kadınının medarı iftiharıdır. Bırakın toplantılarını yapsın" oldu. Hayatı trajik olaylarla, hastalıklarla, evliliği de mutsuzluk ve yalnızlıkla geçmiş olsa da NİGÂR Hanım, entelektüelitesiyle, giyimi kuşamıyla, yazdıklarıyla gerçekten de yaşadığı dönemdeki Türk kadınlarının gururu olmuştu. 1918 yılında yakalandığı tifüs hastalığı nedeniyle 1 Nisan'da hayata gözlerini yuman NİGÂR Hanım'ın cenazesi de salı günlerinin salon toplantılarını aratmayacak şekilde Türk edebiyat dünyasının ünlü isimlerinin ve saray yetkililerinin katılımıyla görkemli bir şekilde gerçekleşti. Cenazede en dikkat çekici olay ise NİGÂR Hanım'ın eski eşi İhsan Bey'in üzüntüden kendini yerlere atıp ağlayarak "Ben artık bundan sonra yaşayamam" demesi oldu. Ve işin ilginç tarafı İhsan Bey ilk defa söylediklerinin arkasında durarak NİGÂR Hanım'dan birkaç ay sonra hayata gözlerini yumdu. Türk Edebiyatı'nın ilk kadın şairi ve günlük yazarı olan NİGÂR Hanım'ı rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Ruhu şad olsun.